Çabuk ol. Seni bekliyorum. Hadi ama, hadi gözünü sevdiğim, çabuk ol, çabuk. Program başladı başlayacak. Ellerimle demleyip bardaklara koyduğum çaylar buz gibi soğuyacak. Sofrayı serdim yere, kuru yemişleri doldurdum tabaklara. Ayaklarımı uzattım, sırtımı dayadım koltuklara. Seni bekliyorum. Hadi ama, hadi gözünü sevdiğim, çabuk ol, çabuk. Usulca sokul yanıma. Uzat, uzat ne olur. Değsin ayaklarım ayaklarına. Bir fıstık sana, bir fıstık bana. Çaydan bir yudum sana, bir yudum bana. Saniyeler boşa geçmesin. Değer katalım, anlam katalım zamana. Seni bekliyorum. Hadi ama, hadi gözünü sevdiğim, çabuk ol, çabuk. Göğsümün üstüne usulca başını daya. Sol elim omzunda olsun, sağ elim saçlarında. Karıştırdıkça koklayayım doya doya. Sen yarı uykulu, ben halinden memnun. Programa bakalım. Kendimize uygun, gönlümüze göre yorum yapalım. Seni bekliyorum. Hadi ama, hadi gözünü sevdiğim, çabuk ol, çabuk. Gülüm, bak üçe kadar sayıyorum. Üç deyince gelmezsen belinden tutup kucaklayacağım. Kollarından ısırıp sırtını tokatlayacağım. Seni bekliyorum. Hadi ama, hadi gözünü sevdiğim, çabuk ol, çabuk. Çabuk ol. Adem Durmazer.